Bir volkan, dünya üzerindeki en acımasız doğal olaylardan biridir. Eğer magma havuzuna düşerseniz vücudunuz hızla kaynar ve hiçbir iz bırakmadan yok olur. Peki böyle etkili bir yok edici varken neden çöplerimizi volkanlara dökmüyoruz? Amerika Birleşik Devletleri yalnızca yılda yaklaşık 254 milyon ton çöp üretiyor ve çöplerimizi volkanlara dökmek mükemmel bir çözüm gibi görünebilir. Ancak bu o kadar kolay olmayacaktır. Volkanlar doğanın çöp yakma tesisleri gibi görünebilir. Ancak aslında çok daha tehlikeli ve dengesizdirler. Ayrıca ulaşması da oldukça zordur. Bu engelleri aşmak buna değecek mi? Yoksa çöplerimizi volkanlara dökmek gezegenimize daha fazla zarar mı verecek? Volkanik çöp boşaltma yolculuğumuzdaki ilk engel, işi yapabilecek aktif bir volkan bulmak olacaktır. Dünya genelinde yalnızca yaklaşık 1500 potansiyel olarak aktif volkan var ve bunların çoğu insanların yaşadığı yerlerin yakınında değil. Bu, çöplerimizi bir aktif volkanın içine koymanın oldukça pahalı olabileceği anlamına gelir ve oraya vardığımızda doğru türde bir volkan olmadığını öğrenebiliriz. Aradığımız volkan türü kalkan volkanı olarak bilinir. Bu, ikonik lav göllerine sahip yavaş patlayan bir türdür. Maalesef bunlar çok yaygın değildir. Daha çok basınçlı gaz ve magma birikiminden kaynaklanan patlayıcı patlamalarla tanınan stratovolkanlarla karşılaşma olasılığınız daha yüksektir. Diğer bir deyişle bunlar çöpleri dökmek için en güvenli yerler olmayabilir. Ancak şanslıysak ve güzel bir aktif kalkan volkan bulduysak çöplerimizi içeriye nasıl taşıyacağımızı düşünmeden önce volkanın ağzına çöp dökmeye başlayan ilk temizlikçilerden biri olsaydınız, kariyer seçimlerinizi hızla sorgulamaya başlardınız. Bir volkanın ağzı zehirli gazlar, lav sıçramaları ve projeksiyon taşlarıyla dolu tehlikeli bir ortamdır ve işler içeriye çöp atmaya başladığınızda daha da kötüleşir. 2002 yılında bir grup Etiyopyalı araştırmacı 30 kilogramlık bir çöp torbasını bir volkanın içine attı ve sonuçlar patlayıcı oldu. Lav gölleri dengesizdir. Bu yüzden yüzeylerini soğuk bir şeyle, yani çöplerle delerseniz, basınçlı ve asidik buharların neden olduğu bir patlama zinciri tetiklersiniz. Peki, tüm bir ulusun çöplerini oraya atarsanız ne olur? Kısaca, Hawaii'deki lav göllerine düşen taşlar, lavı 85 metre yüksekliğe kadar fırlatmıştır. Bu yüzden büyük ihtimalle bu tür bir patlama olurdu. Çöplerinizi volkanın içine güvenli bir şekilde koyabilseniz bile, yakma işlemi sırasında hava kirliliği ve atıkların yakılma sürecinde tüm malzemelerin tamamen çözülmemesi gibi sorunlar olacaktır. Bu, çevredeki manzarayı kirletebilecek atıkların volkanik patlamayla dışarı çıkma olasılığı demektir. Örneğin, nükleer atıkları yakmak istiyorsanız bu pek ideal olmayabilir. Üstelik çöplerimizi volkanlara taşımak atık imhasının karbon ayak izini önemli ölçüde artıracaktır.
Bu yüzden çöplerimizi yakmak istiyorsak neden en azından bu yakma işlemini enerji üretimi için kullanabileceğimiz bir yerde yapmıyoruz? Ya da belki çöpümüzü uzaya göndermeyi düşünebiliriz. Orada kesinlikle zararlı etkiler olamaz. Değil mi? Bu başka bir video konusu olabilir.